haddini bilmek imandandır. Taha Kılınç Bu yazı Ocak 2019 tarihinde Genç Dergisi'nde yayınlanmıştır. Seslendiren Abdullah Özdil Tek odadan müteşekkil bir eviniz olsa, o eve çat kapı misafir gelse, elde bulunan bütün imkanlarla o misafirlere sofra hazırlasanız. Yemekler güzelce yendikten sonra misafirler kalkıp gitmeseler ama sizin de evde hususi bir meşguliyet için yalnız kalmanız gerekse. Lisan halinizle artık kalkmaları gerektiğini misafirlere anlatmaya çalışsanız. Fakat onlar anlamayarak lafa dalsa. Belki durumu görürler diye evden çıksanız. Buna rağmen onlar sohbeti sürdürse. Eve dönüp İkinci kez onları halinizi fark ettirmeye çalışmanız da sonucu değiştirmese. Böylece önceden haber verilmemiş sürpriz bir misafirlik sizin için esiyete dönüşse. Siz de nezaketinizden misafirlerinizin yüzüne bir şey söyleyemeseniz. Böyle bir durumda ne yapardınız? Tam da böyle bir vaziyet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin başına gelmişti. Tek odadan müteşekkil hanelerinden birinde onu ziyaret eden iki kişi yemekten sonra lafa dalıp gidince ve böylece ziyaret uzadıkça uzayınca Hazreti Peygamber müşkül bir durumda kalmıştı. Hem evinde yalnız kalmak istiyor hem de misafirlerine bir şey diyemiyordu. Onlar da uzun süre meşgul ettikleri evi ve ev sahibini kendi haline bırakarak kalkıp gitmeyi akıllarına getirmiyorlardı. Üstelik Evin sahibi kendilerini sofrada yalnız bırakıp dışarı çıktığı halde derken bir ayet nazil oldu. Metni şöyleydi: Ey iman edenler! Siz bir yemeğe çağrılmadıkça zamanını gözetmeksizin peygamberin evlerine girmeyin. Ancak davet edildiğiniz vakit girin. Yemeği yediğinizde de hemen dağılın. Sohbete dalmayın bu hareketiniz peygambere eziyet vermekte ama o sizden bunu size söylemekten çekinmektedir. Ama Allah hakkı söylemekten çekinmez. Ahzab Suresi 53. Ayet Dünyamızı ve ahiretimizi düzenleyen Kur'an'ımız sosyal ilişkilere dair muazzam bir ölçü getiriyor. Bizzat Hz. Peygamber'in yaşadığı bir hadise üzerinden birbirimizle münasebetlerimizde sınırları, saygıyı ve mesafeyi hatırlatıyor. Sadece bu ayeti dost doğru anlayıp yaşadığımızda bile hayatımızda inanılmaz değişiklikler olabilir. Mesela bir arkadaşımızın vaktini alacağımız herhangi bir durumda en üst düzeyde hassas olmaya başlarız. Çat kapı ziyaretlerin samimiyet değil, kul hakkı ihlali olabileceğini düşünürüz ve önceden haber verip randevu alma inceliğini kazanırız. Misafirliklerimizi ucu açık esiyetlere dönüştürmeyiz. Ev sahiplerine de bu şekilde zulmetmemiş oluruz. Herkesin vaktinin kıymetli olduğu fikrinden hareketle ziyaretlerimizi başı sonu belli ve belirli hale getiririz. Böylece vakti iktisatlı kullanmayı öğreniriz. Vakti iktisatlı kullanmayı öğrendikten sonra şimdi bunu yapmam şart mı sorusunu sormaya sıra gelir. Bu soruyu sorabildikten sonra da günlük hayatta yaptığımız birçok şeyi yapmamaya, yapmadığımız bazı şeyleri de yapmaya başlarız. Görüldüğü gibi hat bilmek olarak hülesa edebileceğimiz bir haslet bize bir çırpıda onlarca yeni bereketin de kapısını açıyor. Kur'an hat kavramını Allah'ın koyduğu sınırlar olarak açıklar bize. Yukarıdaki ayette olduğu gibi birbirimizin sınırlarına dikkat etmek de Allah'ın koyduğu sınırlara dahil. O zaman şunu söylemek hiç de yanlış olmaz. Haddimizi bilmek imandandır. İslamı genellikle Allah'ın kullarına buyurduğu emirler ve Allah'a karşı görevlerimiz olarak tanımladığımızdan dinin çok önemli bir boyutu gözden kaçıyor bugün. Muamelat yani iman ve ibadetler dışında kalan o geniş alan, yani çevremizle ve kullarla ilişkiler, yani aslında dinin dünyaya ve kullar arasındaki hukuka tahluk eden kısmı. Zihinlerde bu bağlantı koptuğu içindir ki, beş vakit namazlı bir insan, trafikte kul hakkını hiçe sayan bir canavara dönüşebiliyor. Din böyle tanımlanmadığı içindir ki, Takva sahibi bir kardeşimiz randevularına ve vakte hiç riayet etmeyebiliyor. Şuurumuzda dinin kullara yönelik tarafı pek işlenmediği içindir ki ibadetlerinde son derece hassas insanlar kullara karşı kaba, acımasız ve insafsız olabiliyor. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Çoğalttığımız her bir örnek bir başka yaramıza denk düşüyor maalesef. Bu karanlık tünelden çıkış yolu oldukça basit aslında. Özellikle genç nesillerimize İslam'ı anlatırken en az ibadetler kadar muamelata da ağırlık vermemiz gerekiyor. Nezaket, kibarlık, kararında mesafe, saygı, kullara tahammül ve şefkat, kamusal alanda davranma adabı, insanlarla bir arada bulunma ahlakı, sınırlara riayet, mahremiyete saygı gibi birçok başlık, namaz, oruç, zekat, haç anlatılırken mutlaka gündemde olmalı. Ki böylece çocuklarımız İslam'ın sadece şahsi ibadetlerden ibaret bir ruhban dini olduğu zehabına kapılmasınlar. Böylece hem iman ve ibadetlerinde hem de kullarla ilişkilerinde son derece özenli, dikkatli ve derinlikli davransınlar. Resulullah Efendimizin bize öğrettiği İslam, bu ideal dengeyi her yönden içeriyor zaten. Haddini bilmemek, saygısızlık, kabalık, hoyratlık, bencillik gibi hususların günümüzde sadece gençlere mahsus olduğunu da düşünmemek gerekir. Toplumun geneline arız olan bir beladan söz ediyoruz aslında. Saygısız ve hadsiz gençler çoğu durumda önlerinde düzgün ve tutarlı örnekler bulamadıkları için bu haldeler. Evlerde hikmet ehli ihtiyarlar giderek eksiliyor. Sosyal medya ve diğer teknolojik oyuncaklar bugün yaşlılarımızı, dedelerimizi ve ninelerimizi bile esir almaya başladı. Facebook ve WhatsApp'ta her gün saatler geçiren ve torunlarıyla sohbete vakit bulamayan dedeler ve büyük anneler artık evlerimizin birer gerçeğine dönüştü. Şu halde Sadece gençleri suçlayıp içinden çıkamayacağımız büyük bir problemle yüzleşmemiz gerekiyor. Hat ve saygı seferberliği ilan edilecekse bu dededen toruna 7'den 70'i olmak zorunda. Aksi halde sonuç elde edilemeyecektir. Vakti riayetten ve karşımızdakinin vaktine hürmetten başlayarak hatleri yeniden hatırlatmanın ve haddini bilmeyi bir iman meselesi olarak zihinlere oturtmanın sırası şimdi. Hep beraber ve omuz omuza